Ana! Vallahi de işaret lan.
Ya işaret tabii, ne sandınız? Öyle gazeteye ilan vermekle olmuyor bu işler. Kafa lazım, kafa.
Şimdi ne yapıyoruz yani? Buraya mı kazıyoruz yani? Çeşmeye mi kazıyoruz ha?
Hayır ya. Tabii ki de burayı kazmıyoruz. Bu bir ipucu. Bizi başka bir yere yönlendiriyor. Orayı bulmamız lazım. Ama orayı bulmak için de daha fazla akla ihtiyacımız var. Bu noktada da sevgili kocam devreye giriyor. Alo Fatih.
Efendim hayatım?
Ha hayatım, acilen buraya gelmen gerekiyor. Çünkü biz şu anda çeşmenin başındayız mahallede.
Hayatım nasıl geleyim? Çalışıyorum, ekmek parası.
Ya Fatih, acil diyorum, hazine diyorum, mahalledeki çeşmenin başındayız diyorum.
Zeynep saçmalama, daha ikinci günden nasıl izin alayım?
Tamam Fatih, o zaman sen çalışmana bak. Ben operasyona kendi başıma başlıyorum.
Dur, dur, ne operasyon? Hay Allah'ım. Ne? Saksı içindeki çiçek desenleri. Yani bunun için mi çağırdınız beni? İlk haftadan işten kovulacağım.
Ya enişte şuraya bir baksana, bir baksana.
Lan bakıyorum işte, ne bir şey yok.
Ya Fatih, ne demek beni bunun için mi çağırdınız? Şu işareti görmüyor musun?
Ya hangi? Ha bu mu?
Ya bu bizi haritaya daha da yaklaştırdı. Artık bulmamız an meselesi.
Ve bu kez kesinlikle eminiz. Evet.
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Benim atanamayan Indiana Jones.
Şimdi haritadaki yaptığım hesaplamalara göre buradan 80 metre kuş uçumu gitmemiz gerekiyor. Kuzey... Ya kuzey mi değil mi emin değilim işte. Tam olarak onu bilmiyorum.
Dur, dur bir dakika dur. Şuradan bakalım.
Ha.
Dur.
Kim?
Şimdi. Bir dakika dur açayım.
Biz...
Ha, şu. Biz buradayız.
Evet, burası bulunduğumuz yer.
Ha, kaç metre?
80 metre kuş... Aa bir dakika, kuş uçumuyla... Ha tamam, aynı şey, aynı şey.
Kuzey mi dedin?
İşte kuzey değil. Yani tam olarak emin değilim. Kuzey de olabilir, bilmiyorum. Bence yapmamız gereken şey bulunduğumuz yeri merkeze koyup etrafında 80 metrelik bir Ama Indiana Jones öyle yapıyordu.
Hayır öyle değil ya. Dur bir saniye. Dur, rotayı bulacak şimdi. Bir dakika hayatım, yaptıracağım Indian'ı. Dur. Ha.
Rota belirlendi. Sola dönün.
Aa, rota çizildi. Gel.
Kalk, geldim.
Gel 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 gel.
Yanlış yöndesiniz.
Ha, oradan değilmiş. Buradanmış.
Ne? Oradan mı?
Buradan, buradan.
O taraf mı?
Şimdi sola dönün.
Fatih ne yapıyorsun?
Yok yok. Dur burayı gösteriyor. Gelin gelin.
Ana.
Ya biz resmen korunun içinde falan mıyız Fatih? Emin misin sen bizim doğru yolda olduğumuzdan?
Ya hayatım işte navigasyonu takip ediyorum, ne yapayım?
Biz ne zaman o navigasyonu takip etsek başımıza neler geliyor biliyorsun.
O zaman kar yağıyor, telefon çekmiyor. Gelin gelin bu taraftan.
Dikkat et. Aa, Fatih.
Dur hayatım, geliyoruz.
Fatih.
Dur.
Fatih.
Hedefe ulaşıldı.
Heh. İşte burası.
Nasıl burası? Lan burası bizim ev.
Nasıl bizim ev?
Ya burası da arka bahçemiz.
Bizim evin arka bahçesi mi var?
Evet var.
Ana, nasıl yani ya?
Nerede bizim salaklar?
Reis babam sizi arıyor.
Salaklar dedi. Salak mıyız biz?
Biz miyiz salak? Ya ben bu işareti bir yerlerde gördüm ama nerede gördüm? O ne anneciğim, ne yaptın sen? At bunu at. Pis.
Ah.
Ha babası.
Gel oğlum gel. Ha tamam tamam, ıhlama dur, şu işareti bir çözelim. İlgileneceğiz seninle.
Ya acaba el ilanı mı bastırsak? Hani şu işareti gören var mı diye sorsak ha?
Gezeriz her tarafı sorarız da.
Dur anneciğim dur. Çok mantıklı bir fikir ya. Ben bunu nasıl düşünemedim? Aa vallahi aklınızla bin yaşayın yani. Hatta isterseniz şöyle yapalım. İlanın altına bizi defineye götüren bu işareti gören var mı diyelim.
Hı.
Ya. Hatta belki bu işareti bulanlar bize direkt defineyi de bulurlar.
Heh.
Hazineyi böyle alırlar, kucağımıza koyarlar.
Keşke ya, vallahi süper fikir ha.
Ya siz aptallık mertebesinde sürekli üstlere doğru ilerliyorsunuz. Ben size inanamıyorum artık yani.
Ha? Dur oğlum dur. Ya acaba bu civardaki böyle eski çeşmelere, böyle ne bileyim eski camilere falan mı baksak belki bu işaret onların üzerindedir.
Olabilir vallahi. E biz bakarız.
He, bakarız her tarafa.
Hayır değil. Harita bizi buraya getirdi. Ya ben bu işareti burada bir yerde gördüm ama nerede hatırlayamıyorum. Of!
Nerede o zaman Zeynep? Yok işte.
Hah, ne anneciğim ne? Hah. Gel. Kedi mi varmış orada? Ne varmış? Gel. Tamam. Oo, tamam kediye gidelim hadi gel. Gel bakalım pisi pisiye hadi. Oo, tamam gel.
Vallahi her geçen gün umudum daha da azalıyor ha.
Yanımda da.
Nerede pisi pisi? Hani bakalım ne varmış burada? Ne varmış? Nerede hani? Anneciğim sen bunu mu gösteriyordun? Fatih!
Efendim?
Fatih'ciğim bir gelir misin acil?
Bakıyorum bir dakika.
Fatih'ciğim Selim'le ilgili.
Ya sonunda biz bulacağız bunu ha.
Bak bak.
Ha?
Şuraya bak, şuraya bak.
Hadi canım.
Ne oldu?
Ya bu...
Fatih, Fatih. Bundan sonrası bizde asla onlara söylemek yok. Geç oldu. Çok geç oldu saat. Selim'in uyuması lazım.
Akşam bile olmadı ya. Ne geçi ne uykusu?
Ertuğ benim de uykum geldi. İş güç falan yoruluyorum tabii. O zaman sonra ararız ha?
Evet benim Selim'i yatırmam lazım.
İyi madem yarın aramaya devam ederiz.
Ya bu uyku sözü benim de uykumu getirdi da. Hadi gidelim yatalım da.
Yürü Kamil da. E hadi iyi uykular.
Hadi bay bay.
Hadi. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ya oğlum sen onu mu gösteriyordun bize? Yani bu ne demek oluyor şimdi?
Yani hazine kuyunun içinde Fatih.
Ne yapacağız peki?
Nasıl ne yapacağız? Kuyuya ineceğiz.
Saçmalama Zeynep. Kuyunun içinde ne var ne yok bilmiyoruz. Nereye iniyoruz?
Ya Fatih'ciğim hazine diyorum, kuyunun içinde diyorum.
Ya olsun ne yapalım yani? Hem biri görür olmaz.
E tamam o zaman biz de gece gireriz.
Gece hiç olmaz.
Ya Fatih gece olmaz, gündüz olmaz. Ne zaman gireceğiz biz bu kuyuya?
Tamam o zaman bizim salakları salalım. Baksınlar dibine işte ne var ne yokmuş.
Hayatta kabul etmem ben. Bu aşamadan sonra böyle bir riski asla alamam. Gördün ne kadar aptallar.
Ne yapacağız peki?
Gece herkes uyudu mu? Kuyuya gireceğiz.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.